Merhaba arkadaşlar. Geçen dersimizde bu iki katlı ofis binasının hesap sonuçlarını incelemiştik. Bu derste de tasarım sonuçlarına bakacağız. Style'e geliyoruz. Burada check LRFD, şuradaki ULS checks'in altındaki check LRFD'den sonuçlara bakabiliriz. Eğer LRFD'yi kullanacaksak, ASD'yi kullanmak istersek de buradan bakıyoruz. Şimdi sonuçlara, tasarım sonuçlarına bakarken şuradan All seçip refresh yaparsam şu şekilde sonuçları görebilirim. Burada Combination kısmından önce şuradan class'ı seçelim. Sonra şurada da oluşturduğumuz class'lardan birini seçeceğiz. Biz kapasite kontrolleri için şunu oluşturmuştuk. All ULS S şeklinde. Buna göre bakabiliriz. Refresh diyorum tekrar. Şu şekilde bütün elemanların tasarım sonuçlarını görebiliyorum. Burada bütün elemanlar arasında en çok zorlananı görmek istersem şuradan globali seçiyorum. Tekrar refresh diyorum. Burada zaten kırmızı olarak gözüken şuradaki daha uzun olan kirişler 1.41 çıkıyor. Şimdi ben öncelikle kolonların sonuçlarını görmek istiyorum. Fakat burada Beams and Choice'in altında setup var. Öncelikle bu setup'a gelip burada ayar yapmamız lazım. Default'ta burada YY tikli olur. ZZ'nin şu şekilde olur. Default ayarda. Bu bizim ötelenme tipimiz. YY'de ötelenebilir, ZZ'de ötelenemez demek oluyor bu şekilde olduğunda. Fakat bizim bu yapımız iki yönde de çapraz olmadığı için ötelenebilir, kabul edilebilir. Yani biz hem YY'de hem ZZ'de buralara tik koyarak iki yönde de ötelenebilir kabul etmiş oluyoruz. Bu bizim kolonların burkulma boylarının hesabında etkili bir ayar olmakta. Dolayısıyla bunu baştan yapmamız lazım. Sonra da yapabiliriz. İki şekilde de olur yani. OK diyorum.
Şimdi check LRFD dedikten sonra kolonları seçiyorum. Şuradan selection'dan güncel diyorum. Yani seçili olanlar. Class bu. Şurada da globali seçtim. Refresh diyorum. Bana bu kolonların arasında en çok zorlanan kolonun sonucunu gösteriyor. Diğerleri de dikkat edersek yeşil çizgili. Şimdi bunu member yaparsam şöyle diğer seçili olan kolonların sonuçlarını da göstermiş olur. Şuradan Drawing Setup'a gelip şu gösterim şeklinde değiştirebiliyoruz. Şöyle mesela. Şöyle de olabilir. 0.46. Şimdi bu kolonun, sadece bu kolonun sonuçlarını görmek istersem bu kolonu sol tuşla seçiyorum. Burası yine aynı kalacak. Refresh. Şuradan Preview'e basıyorum. Ve kolon C11'in tasarım sonuçlarını buradan görebiliyorum. Her iki yönde sway yani ötelenebilir almıştık. K faktörümüz de 1.09 1.11 şeklinde çıkmış. Şimdi kirişlere de bakabiliriz. Bizim taşıyıcı kirişlerimiz şu kirişlerde. Bunlar IP300. Sadece bu kirişe baktığımda 0.49 olduğunu görüyorum. Tüm IP300'leri seçmek için şuradan Member'a geliyorum. Cross Section IP300. Şuradan hepsini seç diyorum. Hepsini seçiyor. Şuradan tekrar tasarıma gidebilmek için Check of Steel'i seçiyorum. Selection bu şekilde.
Refresh dediğimde tüm seçili olan kirişleri bu şekilde 0.57 olarak gösteriyor. Şimdi burada bu sonucu aldık fakat bunda bir ayar yapmamız lazım. Bu taşıyıcı kirişler için. Şuradan çıkalım. Şu kirişi seçiyorum. Burada Properties'de Buckling başlığı altında System Lengths and Buckling Settings var. Burada şu 3 noktaya basıyorum. OK diyorum. Şimdi burada bana burkulma ile alakalı ayarlar karşıma geldi. System Length and Buckling Settings. Şimdi bu kiriş için lateral torsiyonel buckling için ayar yapmam lazım. LTB. Burada Y'ye de, yani kuvvetli yönde, düşey aşağı doğru kuvvetli yönde şu noktadan tutulu, şu noktadan tutulu ve şu noktadan tutulu. Yani kiriş başlangıcından ve kolonun olduğu noktadan tutulu. Buradaki kiriş de yine başlangıcında ve kolonun olduğu noktadan tutulu. Şu anda bu doğru. Eğer burada bir değişiklik yapmak istersem bu üçgenin üstüne sol tuşla basıyorum. Burada şuradaki KY faktörde calculate'i değiştirip faktör olarak belirliyorum. ZZ'ye geldiğimde ise burada bütün tali kirişlerin olduğu noktalardan tutulu görünüyor. Şimdi ben bunu değiştireceğim tabi. Sadece kolonun olduğu noktadan tutulu, tali kirişlerin olduğu noktalardan tutulu olmayacak. Burada kolonun olduğu noktayı önce bir görelim. Şurasıymış. 2, 3, 4, 5. Tam şu çizgi. Şurası kolonun olduğu nokta. Şurası. Şunları şöyle sol tuşla direkt seçebiliriz veya böyle pencere içerisine alabiliriz. Seçtiğimizde artık buralar tutulu değil. Zaten şuradaki çizgiden de anlayabiliyoruz. Bu yönde, bu mesafede tutulu değil. Tekrar Y'ye gelelim. Şurası. ZZ'ye gelelim. Burası. Tamam. Şimdi burada yine ZZ'de de KZ faktörünü faktör olarak değiştirip bunu 1 olarak kabul ediyoruz. Şimdi böyle yaptığımızda LTB'ye geldiğimde burada LTB içinde şu noktalardan tutulu olmadığını görebiliyoruz.
Bunun ismi BG1, yani Buckling Group 1 olmuş oluyor. Şuradaki değerlerle de oynayabiliriz yine. Şimdi bu örnek için oynamıyoruz. Save dedikten sonra burada bunun isminin BG1 olduğunu görüyoruz. Şimdi bu buradaki kirişin tamamını değiştirmiş oldu. Şu ESC ile seçili olan kirişten çıkıp bu kirişi seçtiğimde bunun da BG1 olduğunu görebilirim. Şimdi bununla aynı olan diğer tali kirişleri de BG1 yapmam lazım. Şuradan zaten seçtiğimde BG1'in çıkması lazım. Demek ki burada bir farklı bir durum var. Neresi farklı? Şu kirişler farklı. Şunu iptal edelim. Şunu da iptal edelim. Boydan boya aldığı için. Şimdi bunu artık BG1 olarak değiştirebiliyoruz. Şurası için de farklı bir ayar yapalım. 1 ZZ'ye gelelim. Evet. Bu da BG2 olmuş oldu. Şimdi tali kirişlere tekrar bakalım. Bu alttaki kirişlere. Şöyle yapabiliriz. Sadece seçili olanları göster. Bu kirişlere bakacağız sadece.
0.57. Şimdi şu tali kirişlere de bakabiliriz. Bir tanesini seçelim. Member IP200'lerin hepsini seç. Tekrar check of steel. Refresh. Şuradaki kirişler daha uzundu. Bunlar kurtarmıyor. Diğerleri kurtarıyor. Şimdi şu görüntü şeklinde değiştirelim. 1.41. Şuradakileri iyi. Bunları da yine LTB için ayar yapabiliriz. Aynı şekilde şuradaki kiriş için yapalım. 3 noktaya basalım. BG3 oldu. Stile gelelim. 1.1.37. Şimdi bu kirişi, bu kirişi ve bunun gibi olan diğer kirişleri de değiştirebiliriz. Şuradan IP200 üstüne bir kesit ekleyebiliriz. IP240 mesela. Şunu seçtik. Auto Design diyoruz. Tamam dedik. Şuradan IP200'ler için dedik. Refresh. Auto Design. Şimdi burada 1.37 olan için bakıyor. Şu Search for Optimal dersek bize optimize etmeye çalışacak. Yani bir üst değerleri alıp kurtaracak olan kesiti bulmaya çalışacak. Biz buradan next up ve next down diyerek yukarıya ve aşağı doğru da gidebiliriz. Basalım buna. IP 220'de 0.98 çıkıyor. Bu da bayağı bir sınır bir değer. Biz şuradan bir next up yapalım. IP 220 O pek kullanmadığımız bir kesit 0.79.
Biraz daha değiştirelim. Şöyle. IP 240 içinde 0.69. Buradan OK'ye basarsam buradaki bütün IP 200'lerin hepsini IP 240'a çeviriyor program. Şöyle OK diyelim. Hepsini IP 240 yaptım. Mesela şunu seçtiğim zaman member IP 240 oldu. Fakat bunların tabii IP 240 olmasına gerek yok. Şunları tekrar seçelim. Şuradaki şu 240 kullanmadığımız 240'ı 200 yapalım. Şuradan da IP 200'ü seçtiğimizde evet, bu kirişler IP 240, yeşiller 240, diğer pembe renkli olanlar da IP 200 olmuş oldu. Genel olarak stil sekmesindeki tasarım bu şekilde. Tabi burada biz sadece kapasitelerine baktık. Şuradan Member Check Data, pardon, çıkalım. Analiz gitmiş. Tekrar analiz yapmamız lazım. Kesitleri değiştirdiğimiz için analizi iptal etti. Kesit değişikliğinden dolayı tekrar calculation yapıyoruz. Şimdi burada bir de SLS check var. Relative Deformation. Şimdi mesela şu tali kirişlerden birini seçelim. SLS check class. Bunun içinde all SLS diye bir class oluşturmuştuk. Bunu seçelim. Values UZ. Şunu da güncel diyelim.
8.1 milim sehim yapıyormuş bu kiriş. Burada check UZ de diyebiliriz. 0.34 çıkıyor. Bunun da yine ayarını setup'tan şuradan Relative Deformation'dan kontrol edebiliyoruz. Kirişler için L bölü 200 olarak ayarlanmış. Dolayısıyla orada L bölü 200'e göre kontrol ediyor. Mesela buradaki beam L bölü 360 olsaydı, atıyorum bu değeri. OK. SS check, check UZ 0.61 olacaktı. Bu şekilde de sehim kontrollerini yapabiliyoruz.